Selamun Aleyküm. Kıymetli dostlar, Kur'an Aşıkları Derneği KA-DER olarak bugün de Şanlıurfa'nın Şıhmaksut Mahallesi'ndeyiz. Her hafta salı ve cuma günü erzak dağıtıyoruz. Bugünkü sıramızda bu mahalleye düştü. Şıhmaksut mahallemizin ismini orada alan zat Şeyh Mesud'tur. Bu Türkistan'dan gelme bir alim. Dini yaymak, İslam'ı yaymak için buraya gelmişlerdir ve burada talebelerle beraber uzun süre İslam'a hizmetten sonra rahmetli olmuş ve buraya defnetmişlerdir. Şu anda zaviyesi buradadır. Buradaki ziyaretçi gelen dostlarımız vardı. Biz de bugün bu mahalledeki ilk dağıtımımızı buraya yaptık. Rabbim hayır sahiplerin hayırlarını kabul eylesin. Rabbim bu ziyarete gelen ve bu mahallede oturan bütün kardeşlerimizin dualarını kabul eylesin. Yuvalarına huzur, paralarına bereket versin. Cümlemizin yar ve yardımcısı olsun. Esselamu Aleyküm.
Allah'ım, öfkenden rızana, cezandan affına sığınırım. Senden yine sana sığınırım. Sana övgüyü saymakla bitiremem. Sen kendini nasıl övdüysen öylesin.
Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun, etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun, etme. Ey ay felek harap olmuş, ziyan olmuş senin için. Bize öyle harap, öyle ziyan ediyorsun, etme. Şekerlin içinde zehir olsa dokunmaz bize. Sen zehri şeker, şekeri zehrediyorsun, etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşk öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. İsyan et ey arkadaşım. Söz söylenecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme! Etme! Etme!